Allah'a hamdolsun ki O Allah yücedir. Bütün alemleri insan için yaratmıştır. Kainatın yaratılışındaki en büyük sır, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem üzerinden tecelli etmiştir. Peygamberler zincirinin başlangıcı da, son noktası da onunla tamamlanmış, Kur'an-ı Azim'i, Tevrat, İncil ve Zebur'da müjdelenen vasıflarıyla beraber ona indirmiştir. O, Livaül Hamd sancağının sahibi, Makam-ı Mahmud'un ehli, İns ve cinnin peygamberi, dünya ve ahiretin nuru kılınmıştır. Bir kutsi hadiste ise Allah Teala şöyle buyurmuştur. Eğer sen olmasaydın, ben eflaki yaratmazdım. Bu beyan, kainatın varoluş sebebinin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin olduğunu gösterir. Abdullah İbni Abbas'tan radıyallahu anh rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah Teala'nın ilk yarattığı benim nurumdur. Başka bir rivayette ilk olarak benim aklımı yarattı. Hazreti Ali kerramallahu veçhehu bu hakikati şöyle ifade eder. Allah Teala önce Resul-i Ekrem'in nurunu yarattı. Sonra bu nurdan arşı ve kürsiyi, cennet ve cehennemi, yerleri ve gökleri var etti. Rivayetlere göre Adem Aleyhisselam yaratılmadan binlerce yıl önce Resul-i Ekrem'in nuru yaratıldı ve on iki hicab içinde ilahi bir terbiyeden geçirildi. Kudret, azamet, rahmet, saadet, keramet, nübüvvet ve şefaat gibi hicaplarda binlerce yıl bekletildi. Sonra arşta durdu, ardından peygamberlerin zinciri içinde Hazreti Abdullah'a intikal ederek Mekke'de dünyaya teşrif etti.
Bazı rivayetlere göre Allah Teala Resulullah'ın nurundan bir ağaç yarattı.
Bu ağaca Şeceretül Yakin denildi. Nur, Tavus suretinde o ağacın dalına kondu ve bin yıl tesbih etti. Allah haya aynasını yaratınca bu nur kendi güzelliğini görüp haya etti, secdeye kapandı. İşte bu hayasından akan damlalarla melekler, arş, kürsi, levh, kalem, güneş, ay ve yıldızlar yaratıldı. Böylece kainattaki tüm varlıklar doğrudan ya da dolaylı olarak Hazreti Muhammed'in nurundan pay aldı.
O yüzden tasavvuf büyükleri derler ki, alemler onun nurundan halk olmuştur. Allah Teala, Resulullah'ın nurunu bir kandil içinde suretlendirdi. Peygamberlerin ruhları bu kandili yıllarca tavaf ettiler. Kim kandilin başını görebildiyse dünyada sultan oldu. Kim gövdesini gördüyse alim oldu. Kim ayak tarafını gördüyse adalet ehli kılındı. Böylece her peygamber Resulullah'ın nurundan aldığı paya göre bir makam buldu. Sonra Allah Teala Ahmet şeklinde namaz kılmalarını emretti. Yani kıyamı elif şeklinde, rükû H şeklinde, sücudu mim şeklinde, teşehhüdü dal şeklinde kılmalarını emretti. Sonra peygamberlerin suretlerini, peygamberimizin diğer adı olan Muhammed lafzına benzer şekilde yarattı. Resul-i Ekrem dünyaya geldiğinde, kainat büyük alametlerle sarsıldı. Kabe'deki putlar yere düştü. Kisra'nın sarayından on dört sütun yıkıldı. Save gölü kurudu. Bin yıllık mecusi ateşi söndü. Annesi Amine validemiz, doğum anında Şam tarafındaki Busra'yı görecek kadar bir nurla aydınlandı. Cinler göklere çıkmaktan men edildi, İblis ise feryat ederek, alemlere rahmet olarak gönderilen peygamber doğdu, dedi. Enes bin Malik'in radıyallahu anh nakline göre, süt kardeşiyle oynarken Cebrail aleyhisselam gelip, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem kalbini yararak zemzemle yıkadı ve şeytanın payı olan kara bir parçayı çıkarıp attı. Bu hadisenin izi ömür boyu göğsünde kaldı. Böylece o, çocuk yaşta bile ilahi bir koruma altında yetişti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem, riya bilmez, hiçbir zaman nefsinin arzusuna uymazdı. Hüküm verirken kimseye meyletmez, daima adaletle hükmederdi. Yoksullukla övünür, fakirlikten sebep aba giyerdi. Yaratıklara karşı şefkat ve merhametin zirvesine ulaşmıştı. Zengin fakir ayrımı yapmadan davetlere icabet eder, hasta ziyaretine giderdi. Hariçte ölenin cenazesine katılır, şehirdeki cenazelerde bizzat bulunurdu. Alimlere hürmet gösterir, kafir ve münafıklara kıymet vermezdi.
Kimseye kötü söz söylemez, kimseyle küs kalmaz, kötülük edene iyilikle mukabele ederdi. Sözün kısası, bütün olgunluk vasıfları kendisinde toplamıştı. İrhasları sayılamayacak kadar çok olmakla, peygamber olduğu kırk yaşından itibaren de mucizeler göstermeye başlamıştır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin. Mucizeleri sayılamayacak kadar çoktur. Parmaklarıyla aya işaret ettiğinde ikiye bölünmesi, parmaklarından sular akıtması, taşların ve ağaçların kendisine selam vermesi, pişmiş bir yemeğin kendisini zehirden uyarması bunlardan sadece birkaçıdır. Yine teri misk gibi kokar, vücudunda asla bit ve haşere bulunmazdı. Güzel ahlakıyla herkesi kendisine bağlamış, kibirden uzak, tevazuda zirve bir hayat yaşamıştır.
Önceleri nefsiyle mücadele ederken,
Sonraları yalnızlıktan hoşlanır, Hira Dağı'na çekilerek ibadetle meşgul olurdu. Allah sevgisi o kadar baskın hale gelmişti ki, halktan uzaklaşarak yalnız Rabbine yönelirdi. Bu halini görenler, onun sararmış yüzünden, derin tefekküründen etkilenirdi. Yine bir gün Hira'ya çekildi. Yüzünü yerlere sürüp ağladı. Allah'a sığındı. Öyle ki gökteki melekler ve cennet hurileri bile onun için ağladılar. Bunun üzerine Allah Teala Cebrail'e, artık vahyin, emir ve nehyin zamanı geldi. Yaratıkların en hayırlısı Habibim Muhammed'e git, benden selam götür, hediyemi ulaştır buyurdu. Cebrail aleyhisselam asli suretinde bütün ihtişamıyla göründü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem etrafı dolduran o muazzam meleği gördü. Cebrail, oku ya Muhammed dedi. Resul-i Ekrem, ben okuma bilmem diye cevap verdi. Cebrail bu hitabı üç defa tekrar etti. Ardından şöyle buyurdu. Yaratan Rabbinin adıyla oku. İnsanı alaktan, pıhtılaşmış kandan, yaratan Rabbinin adıyla oku. Kalemle öğretti. İnsana bilmediğini öğretti. Rabbin en büyük kerem sahibidir.
İşte bu ayetlerle birlikte nübüvvet kapısı açıldı, ilahi hakikat bütün aleme ilan edildi. Ya Rabbi, alemleri yoktan var eden sensin. Habibin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine bizleri affeyle. Onun nuru hürmetine kalplerimizi nurlandır. Gönüllerimizi huzurla doldur. Resulullah'a indirdiğin o hakikatleri anlamayı, yaşamayı ve onun yolundan ayrılmamayı bize nasip eyle. Bizleri onun sancağı altında topla. Allah'ım, sen İslam'ı muvaffak ve muzaffer eyle. İslam'ın karşısında duranları ve zalim Yahudileri kahru zercu, perişanu rezil eyle. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.